Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Bay Yanlış'ın setinden muhteşem Can Yaman fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, gördüğünüz fotoğraflar Can Yaman'ın yani Bay Yanlış'taki Özgür Atasoy'un barından, yani kendisi bar işletmecisi ve çekimlerden olan kareleri sizlere sunuyoruz. Tüm Can Yaman fanları merakla gelecek hafta Bay Yanlış'ın ilk bölümünü bekliyor. Bakalım Bay Yanlış dizisi Erkenci Kuş dizisinin reytinglerini geçebilecek mi? Onun kadar fanlar tarafından sevilecek mi? Can Yaman'ın öyle bir fan kitlesi var ki biz inanıyoruz ki tüm yaz dizilerini geride bırakarak Bay Yanlış tüm haftalarda zirvede olacak. Siz de Bay Yanlış dizisiyle ilgili tüm haberleri ilk öğrenmek istiyorsanız kanalımızı takipte kalın ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.